İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine yeni güncel iş ilanlarıyla birlikteyiz. Evet, şu anda yeni bir alım yapılıyor. Dışişleri Bakanlığı tarafından memur alımı gerçekleştiriyor arkadaşlar. Hemen detaylarını birlikte inceleyelim. Evet, oldukça iyi bir rakam. Yine Dışişleri Bakanlığı 75 meslek memuru alımı gerçekleştiriyor. Dışişleri Bakanlığı 75 meslek memuru alımı başvurularını yapmak için işe alım kariyer kapısı.cbiko.gov.tr veya E-Devlet Dışişleri Bakanlığı iş başvurusu üzerinden giriş yaparak gerekli adımları doldurmanız ve ilgili ilan şartlarını sağlamanız gerekmektedir. Arkadaşlar, bu Dışişleri Bakanlığı ilanı için burada gördüğünüz bu internet adresini ben ne yapıyorum? Videonun altına ekliyorum. Yani videonun altındaki linklere bakarsanız orada bu ilanı göreceksiniz. Orayı tıklayıp hemen direkt ne yapabiliyorsunuz? İlana ulaşabiliyorsunuz ve kendiniz birebir daha detaylı, ayrıntılı bir şekilde ilanı inceleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dışişleri Bakanlığı 75 meslek memuru alımına başvurmak için adayların lisans düzeyinde en az 4 yıllık eğitim verilen fakültelerinin uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, kamu yönetimi, iktisat, işletme, maliye, finans, çalışma ekonomisi, tarih, sosyoloji, halkla ilişkiler ve tanıtım, psikoloji bölümleri ile bu bölümlerden herhangi birinin müfredatında yer alan derslerin en az %80'ine sahip olan diğer bölümlerden ya da hukuk fakültelerinden mezun olması gerekmektedir. Evet arkadaşlar, yukarıdaki bölüm şartını sağlayamayan adayların ise sosyal bilimler alanında veya mühendislik fakültelerinde en az 4 yıllık lisans eğitimi yapmış olup uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, kamu yönetimi, hukuk ve iktisat alanlarında lisansüstü eğitim yapmış olmaları gerekmektedir. Dışişleri Bakanlığı 180 memur alımı için adaylardan tabii ki de YDS puan türüne ve tabloda belirtilen taban puanlarına sahip olma şartı aranırken adaylardan herhangi bir türde KPSS puan türüne sahip olmaları şartı aranmıyor. Yani Dışişleri Bakanlığı bu alım için arkadaşlar KPSS puanını istemezken dil sınavı, YDS dil sınavının puanını arıyor. Yabancı dil bilme şartı var yani arkadaşlar. Evet. Başvuru tarihleri: adaylar 75 meslek memuru için başvurularını 18-29 Temmuz 2022 tarihleri arasında yapabilecekler. Yani tekrar belirtiyorum. Son başvuru tarihi 29 Temmuz 2022 arkadaşlar. Sınava başvuru şartlarına bakalım kısaca. Evet, genel şartları taşıyor olmak, tabii ki Türk vatandaşı olmak, 45 yaşını doldurmamış olmak, bakın yaş şartı oldukça iyi aslında. Yurt içindeki üniversitelerin veya diploma denkliği Yükseköğretim Kurulu tarafından onaylanmış olmak kaydıyla yabancı üniversitelerin hukuk fakültelerinden mezun olmak, Sözleşmeli Dışişleri Hukuk Uzmanlığı sınavına aşağıdaki tabloda gösterilen farklı kategorilerden birinden başvurabilecek olup söz konusu kategorilerin isimleri, sınavların yapılacağı yabancı diller, 2020, 21 veya 22 yıllarında sınava girilecek yabancı dilde alınmış olan asgari YDS ve EYDS puanları, atama yapılabilecek azami kadro sayıları ile yazılı sınava kabul edilecek aday sayıları da aşağıdaki tabloda belirtilmiştir diyor arkadaşlar. Evet, yani tabii ki Dışişleri Bakanlığı alımı olduğu için YDS sınavı, dil sınavı şartı arıyor. Almanca ve Fransızcadan sınava girecek adayların ayrıca İngilizceden en az C düzeyinde YDS ve EYDS puanı ibraz etmeleri gerekmektedir demiş. Evet arkadaşlar, ilanla ilgili size bahsedebileceğim bilgileri talep etmek için evet adres, e-posta ve telefon numaraları üzerinden bakanlıkla temasa geçilebilir. Şimdi arkadaşlar adresi, her türlü bilgisi, numarası ben size videonun altında paylaşacağım. Orayı tıklayaraktan bütün ilanla ilgili detayları öğrenebilirsiniz. Ayrıca bu ve buna benzer pek çok ilanla ilgili güncel anında haber almak için işte ben kendi başıma bütün ilanlara ulaşamıyorum, bazıları gözümden kaçıyor diyorsanız işte bu kanal tam bunun için var arkadaşlar. Güncel bütün ilanları kanalımıza abone olarak buradan takip edebilirsiniz. Videonun altına bırakacağım linkten mutlaka ilanları inceleyin arkadaşlar. Umarım en kısa zamanda dilediğiniz işe yerleşirsiniz. Görüşmek üzere.